Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kabartmalı görünen, her örgüde uygun olabilecek bir örnek hazırladım sizlere. Orta kalınlıkta bir ipim var. Model anlatımını 3 numaralı şiş ile yapmayı düşünüyorum. Modelim için 17 ilmek ayarladım ve örgüme başlıyorum. İstediğiniz sayıda başlayabileceğiniz bir örnek. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpim arkada iken bir ilmek örmeden bir ilmek ters şeklinde arka yüzde modelimi kurmaya başlıyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Bu model arka taraftan örülmeye başlanıyor. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Başlangıç ilmeğini örmeden alıyorum. Arka tarafta örmeden atladığımız ilmeğimize geldiğimiz zaman bu ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Sonraki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Örgümün ikinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. İlmeklerimi bir düz bir ters şeklinde aynı lastik örer gibi devam ediyorum. Bu sırada arka tarafta örmeden atladığımız ilmeklerimiz vardı. Bu ilmekleri ters olarak örüyoruz. Diğer ilmekler zaten düz olarak geldiği için aynen oldukları gibi örmeye devam ediyoruz. Örgümün arka tarafındayım ve 3. sırasındayım. İlmeklerimi bir ters bir düz şeklinde oldukları gibi değiştirmeden örmeye devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve 4. sırasındayım. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerime gelince bakın iki sıra altında örmeden atladığımız ilmeğimiz vardı. Bu ilmeğimizi şişimizin içinden geçiriyoruz. Bakın altından geçiriyoruz. Üzerindeki devamındaki ilmeği düz olarak örüyorum ve bu ilmeğin de altından geçirerek bırakıyorum.
Düz ilmeğimi aynen örüyorum. Burada örmeden atladığımız ipimiz vardı ilk başlangıç sırasında. Bu ilmeğimizi şu şekilde şişimize de takabiliriz. Burada şişimize takarsak ters ilmeği örmesi zor olabilir. İlmeği düz olarak örüyorum. Bu ipimin de üzerinden, bu ipim ilmeğimi de üzerinden atlatarak devam ediyorum. Düz ilmeğimi aynen ördüm. Ters ilmeğimi aşağıda örmeden atladığım bir ipim vardı. Bu ipimin altından giriyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu örmeden atladığım ipimi de ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yani bu başlangıçta örmeden atladığımız ipimiz ile ilmeğimizi birlikte örerek toplamış oluyoruz. Bu örgüde sadece dikkat etmeniz gereken, ilk başlangıçta örmeden atlattığımız bir ipimiz vardı. Bu ipimizin altından girerek örüyoruz ve bakın aynı kelebek modelinde olduğu gibi ilmeğimizle ipimizi birlikte toparlayarak örgümüze bir boyut kazandırmış oluyoruz. Ön yüzden örgümü tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafına geçtiğim zaman bu defa modelimi kaydırıyorum. Bir önceki sırada kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya alarak ilmeğimi örmeden atlatmıştım. Ama bu defa ilk ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. İlk başlangıçta bir defa kenar ilmeğinden sonra ilmeğimizi ters örüyoruz. Böylece modelimizi kaydırmış oluyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir tane örmeden alıyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Burada düz gelen ilmeğimi aynen düz örüyorum. Bakın ip atladığım, örmeden aldığım ilmeğimi ön yüzde ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde aynı lastik örer gibi ön yüzden örgüme devam ediyorum.
Örgümün tekrar arka tarafındayım. İlmeklerimi değiştirmiyorum. Aynı şekilde düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bayan erkek bebek ayırmadan herkese rahatlıkla uygun olacak bir örnek. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Burada tekrar örmeden atlattığım ipim vardı. Bu ipimin altından giriyorum. Sonra ilmeğimi düz örüyorum ve bu ipimin de altından geçirerek iki ilmeğimi birlikte toplamış oluyorum. Aradaki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki ilmeğimi alttan örmeden atladığım bir ilmeğim vardı. Onun altından girdikten sonra iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Biraz ilerlediği zaman kendini gösteren bir örnek. Birkaç sırayla çok kendini göstermeyecektir. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. Hemen ipimi arkaya alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden atlatarak örgümü arka taraftan bu şekilde tekrarlıyorum. Modelim ilerledi. Bu örneğimi de 3,5 numaralı şiş ile çalıştım. Aralardaki topladığımız ilmeklerden dolayı ve kabartmalı boyutlu bir desen elde etmiş oluyoruz. Başlangıcında da herhangi bir lastik kullanmadım. Burası da örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.